Bir saat sonra buluşalım mı?
Olur, haberleşelim.
Bana 3 milyon borçlusun.
Ne demek bu?
Video artık bende. Parayı bana vereceksin.
Sen ciddi misin? Bitti mi yani her şey?
Hı hı. Akşam bir işin var mı?
Yakup, ne oldu sana? Ne oldu sana?
Oluyor.
Kim bastı?
Demir. Demir.
Sakın bana videoyu aldı deme.
Aldı. Her şeyi aldı. Flash belleği de aldı.
Sen nasıl bir salaksın ya? Nasıl bir salaksın sen?
Kendi ellerimle geberteceğim onu. Kendi ellerimle kafasını kopartacağım. Nasıl düşerim lan ben bu oyuna? Nasıl geldim lan bu oyuna? Nasıl geldim lan bu oyuna? Bakma lan bana! Bakma bana!
Kendine gel!
Sende kopyası var mı? Sende kopyası var mı?
Verseydin olurdu. Ben de yedeği olsaydı şimdi böyle kalmazdık ortada. Bırak beni be. 3 milyonun. Gerizekalı.
Ne oldu? Neden çağırdın beni buraya?
Elemanı buldum. Videoyu bugün alacağım.
Tamam, ben de seninle geliyorum o zaman.
Yok olmaz. Olmaz sakın. Ben sadece bil diye söyledim.
Seninle geliyorum çünkü sana güvenmiyorum. Ya o videoyu alıp gidersen ya da işbirliği yaparsan bensiz gidemezsin.
Videoymuş, işbirliğiymiş, dümenmiş. Benim bunlarla işim yok. Daha açık konuşayım. Yardım etmeye çalıştığım herkes benim yüzümden ya acı çekti ya zarar gördü. Sen de zarar gör istemiyorum ya. Bu kadar.
Niye?
Bak benim derdim kendimle. Ben zarar göreceksem artık en azından tek başıma göreyim. Başkaları benim yüzümden hırpalanmasın. Öyle olduğunda dayanılmıyor. Yaşanılmıyor. Bu yük çok ağır. Anladın mı?
Anladım. Ama ben yine de seninle gelmek istiyorum.
Ya sen